Sayfa düzlemine dik, düzgün B manyetik alanları içindeki eşit bölmeli özdeş iletken çubuklar şekildeki gibi O1 ve O2 noktaları etrafında W açısal hızlarıyla döndürülüyor. Buna göre çubukların uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvvetleri oranı kaçtır? Bakın burada şekil 1'de bir bölme var. Buna epsilon x diyelim. Burada 4 bölmeye de epsilon y diyelim. Epsilon x 1 bölü 2 B çarpı W çarpı L kare. Epsilon y 1 bölü 2 B çarpı W çarpı 4 L kare yani 16 L kare olur. Ben buna epsilon dersem bu 16 epsilon yapacaktır. Şimdi yönlerini bulalım. 4 parmak manyetik alanı baş parmakta dönme yönünü gösterecek şekilde tutulursa o zaman bakın sol uçta artı uzunluğu L olan çubuk için yapıyorum. Sağ uçta eksi yükler toplanır. Diğer 4 birimlik kısım için yaparsak yine 4 parmak manyetik alan baş parmak dönme yönünü gösterecek şekilde tutulursa bakın sağ uçta artı, sol uçta eksi yükler toplanır. Dolayısıyla bakın şekildeki gibi üreteçler varmış gibi olur. Bu da epsilona 16 epsilon yapar. Bunların toplamı epsilon 1 eşittir 16 eksi 1'den 15 epsilon yapar. Şekil 2'deki için yaparsam bakın buradaki 2 birime epsilon z diyeyim. Diğer 3 birime epsilon t diyeyim. Epsilon z eşittir 1 bölü 2 b çarpı w çarpı 2l'nin karesi 4L kare. Diğeri ise 1 bölü 2 b çarpı w çarpı 3l'nin karesi 9L kare yapar. Bu da 4 epsilona 9 epsilon olur. Yönleri ise yine 4 parmak alanı baş parmak dönme yönünü gösterecek şekilde tuttuğumuz zaman avuç içi bakın sol ucu gösteriyor. Yani artı yükler sol tarafta, eksi yükler sağ tarafta toplanır. Yani diğeriyle aynıdır. Burada da yine artı, burada eksi yükler toplanır. Bu durumda sanki şekildeki gibi üreteçler varmış gibi olur. Bu 4 epsilon, bu da 9 epsilon. Epsilon 2 ise 9 eksi 4, 5 epsilon yapacaktır. Bu da 15 bölü 5'ten 3 yapar. Yani epsilon 1 bölü epsilon 2 3 yapacaktır. Doğru cevap E seçeneği olur.